Değerli basın emekçileri, sizler parlamentoyu yıllardır izliyorsunuz. Belki de dün yaşadıklarımıza ilk defa tanıklık ettiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Gazi Meclis, Cumhuriyeti kuran ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet yaşaması için milletin kayıtsız şartsız egemenliğini yaşatmak için kurulmuş bir meclistir. Biz bu meclisin üyeleri olarak halkımızdan aldığımız yetkiyi ve sorumluluğu yerine getirmek, çalışmalarımızı devam ettirmek için buradayız ve bunun için maaş alıyoruz. Ama ne yazık ki bir Nisan iki bin yirmi bir Çarşamba günü, yani bir Nisan şakası yapılıyormuş gibi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Gazi Meclisimize darbe yaptığına hep birlikte tanıklık ettik. Biliyorsunuz, tüm vatandaşlarımızı fişlemeyi amaçlayan güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması kanun teklifi muhalefet partilerinin oylarıyla reddedilmişti. Aynı kanunu daha önce de Anayasa Mahkemesi tarafından reddedilmişti. Mecliste sadece el kaldırıp indiren Adalet ve Kalkınma Partisi ve de Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri kendi getirdikleri yasaları dahi takip edip meclis çalışmalarına ne yazık ki katılmıyorlar. Çalışmadan para alanların aldıkları onca para haramdır. Meclis Genel Kurulu'na bir yasa teklifi getiriyorsanız o yasa teklifini tartışmak, olumluluklarını, olumsuzluklarını anlatmak, muhalefetin tartışmalarına yanıt vermek kanun teklifi getirenlerin görevi. Şöyle bir şey olamaz. Yaklaşık üç yüz kırka yakın milletvekili olan Cumhur İttifakı parlamentoda en kalabalık oldukları zaman saraydan bir talimat gelirse iki yüz elli kişi oluyorlar. Ama onun dışında parlamento çalışmalarına kırk elli kişiyle katılıp daha sonra da ya biz buradaydık, elektronik oylama yapsaydınız yetişirdik, koşa koşa da olsa gelirdik diyorlar. Genel kurul çalışmasına katılmayan, genel kurul çalışmasında kendi kanun teklifini takip etmeyen milletvekili olamaz, siyasi parti olamaz. Dolayısıyla dün yaşadıklarımız bu kabahatin üzerini örtmek için yapılmış bir adımdır.
Adalet ve Kalkınma Partisi saraydan gelen talimat sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesini ayaklar altına alarak kanunları ve meclis iç tüzüğünü çiğneyerek yapılan oylamayı yok saydı. Yasa teklifi Adalet ve Kalkınma Partisi ve küçük ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarıyla altı Nisan'da yeniden görüşülmek üzere gündeme alındı. Eğer gündeme aldıkları madde esnafın derdine derman olacak olsa idi, çiftçinin sorunu çözecek gündem maddesi olsaydı, atanmayan öğretmenin sorunu çözecek bir gündem maddesi olsaydı, miting meydanlarında söz verip seçim meydanlarında söz verdikleri üç bin altı yüz ek göstergeyi getirmek olsaydı ya da emeklilikte yaşa takılanların hakkını iade etme görüşmesi olsaydı, muhalefet partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler güle oynaya gelir, onların getirdiği teklife oy verirdik. Eğer üç buçuk milyona varan üniversiteyi bitirmiş ama K H K borçlarını ödeyemeyen gençlerimizin evine haciz gelmeyi durduran bir yasa teklifi olsaydı, yine Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin getirdiği teklife gözümüz kapalı evet derdik. Ama bunların getirdiği halkın çıkarına değil, tam tersi yurttaşları fişleme yasası. Bir kişiyi işe alacağınız zaman yaptığınız iş şu: kişinin kendisi değil, kardeşi, anası, babası, teyzesinin çocuğu, amcasının çocuğu, halasının çocuğu. Bunları araştırıyor. Kişinin kendisini işe alıp almamaya teyzesinin çocuğunun ya da halasının çocuğunun varsa işlediği bir suç, buna göre fişleyip devlet kapısından uzaklaştırmak istiyor. Böyle bir adalet anlayışı olamaz. Böyle bir hukuk anlayışı olamaz. İşte uzun zamandır tek adam tarafından meclisin işlevleri sınırlandırılırsa muhalefetin kanun tekliflerine, ne araştırma önerilerine, önergelerine, ne de soru önergelerine dikkate almazsınız. Almadığınız ve meclisin işletmediğiniz konuları bir bir size hatırlatmaya devam edeceğiz. Son gelişme ile meclise sivil darbe yapılarak tüm yetkileri elinden alınmış oldu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin meclis iradesini tek kalemde yok sayması, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin siyasi bir parti olmadığını, tek adam diktatörlüğünün adı olduğunu da tüm dünyaya dün ilan etti. Adalet ve Kalkınma Partisi ve küçük ortağı Milliyetçi Hareket Partisi Son günlerde antidemokratik uygulamalarına akıl almaz şekilde hız vermişlerdir. Önce insan hakları savunucusu H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilliğini bir tweet'i retweet ettiği için düşürdü. Siyasi parti kapatmayı tarihe gömeceğiz diyerek iktidara gelen Adalet ve Kalkınma Partisi altı milyonun üzerinde vatandaşımızın oy verdiği ve parlamentoya üçüncü büyük parti olarak seçtiği H D P'yi kapatmak için M H P ile kolları sıvadı. Ancak Anayasa Mahkemesi H D P'nin kapatılması istemiyle açılan davayı usul eksikliklerini tespit ettiği için iddianameyi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına iade etti. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli bu duruma çok tepki gösterdi. O kadar kızdı ki hızını alamayarak H D P ile birlikte Anayasa Mahkemesi'nin de kapatılma talimatı verdi. Neden talimat diyorum? Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli bir konuyu işlemeye başladığında ya bir hafta sonra ya bir ay sonra saraydan bir talimat geliyor. Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerinin elleri kalkıp iniyor. Yani Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin talimatı saraya ulaşıyor. Saray o talimatı alıyor. Daha sonra Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerine ulaştırıyor. Onlar da hep birlikte bu talimata uyum gösteriyorlar. Ey Erdoğan, ey Bahçeli, bağımsız yargıyı yok ettiniz. Kanunları yok saydınız. Anayasa Mahkemesi'ni kapatmayı konuşuyorsunuz. Unutmayın. Bir gün sizin de bağımsız yargıya muhtaç olduğunuz günler de gelecek. Devran hep böyle devam etmeyecek. Değerli basın emekçileri, demokrasinin uygarlık olduğunu ve bunu bilen yasama, yürütme ve yargı bağımsızlığını uygulayarak görmüş olan bir halka Gazi Meclis'in iradesinin yok sayılmasını kabul ettiremezsiniz. Tarihte demokratik yollarla iktidara gelip halkına zulmeden, halkın özgür iradesini yok sayan diktatörlerin sonunu hep gördük. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranların yoldaşları olarak bizler yani Mustafa Kemal Atatürk'ün yoldaşları olanlar, Gazi Meclisimize yapılan darbeyi asla kabul etmiyoruz. Bu darbeye karşı mücadelemizi sürdüreceğiz. Halkın özgür iradesini, diktatörlük heveslerini sandıkta tarihin çöplüğüne gömeceğiz. Eğer yaptıklarınızın doğru olduğuna inanıyorsanız, halkın ve yoksulların, işsizlerin çıkarına iş yaptığınızı düşünüyorsanız, kendinize de güveniyorsanız er meydanı seçim sandığıdır. Gelin erken seçim kararı alın. Her parti kendi boyunun ölçüsünü halkın huzurunda görsün. Diktatörlük mü istiyor, demokrasi mi istiyor? Buna karar verecek olan seksen dört milyonluk halkımızdır. Buradan yurttaşlarımıza da şu çağrıyı yapmak istiyorum. Parlamentoda bunlar yaşanıyor. Parlamentoyu yok sayanlar. İki zihniyet parlamentoyu yok saydı. Bir, on beş Temmuz gecesi hain darbe girişimcileri parlamentoyu bombaladılar. Parlamentoya düşmanlıklarını gösterdiler. Parlamentoyu yok etmek istediler. Başardılar mı? Başaramadılar. Peki dün bir Nisan iki bin yirmi bir Çarşamba günü parlamentoya fiilen parlamentonun iradesini yok sayarak parlamentoyu imha etmek istediler. Bunlar da başaramayacak. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Herkes şunu bilsin ki nasıl ki yokluklar ve yoksunluklar içerisinde yedi düvele karşı mücadele etmiş ve Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiş Gazi Meclis halkına Cumhuriyeti armağan etmişse, demokrasiyi armağan etmişse, yarınlar da Cumhuriyeti demokrasi devrimleriyle gerçekleştireceğimiz günlere gebedir. Bu günleri hep birlikte yaratacağız. Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Hem parlamentoda hem sokakta fiili ve meşru mücadelemizi en yüksek noktaya çıkararak halkın umutsuzluğunu bir güneş gibi doğarak yok edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi varsa umut var. Kendine güven, yurttaşına güven ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten aldığın bayrağı ikinci yüzyıla onurla taşıyacağını bil diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.